Bir kardeşimiz tırnakla, tırnak kesmeyle alakalı hükmü soruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki rivayet var. Birinde aşrun minel fıtra, birinde hamsun minel fıtra. Beş şey fıtrattandır. Yani yaratılıştandır. İmam Nevevi rahmetullahi aleyh fıtrat kelimesini ifade ederken Müslim şerhinde buyuruyorlar ki sünnetun min sünenil enbiya. Peygamber sünneti, peygamber adeti, peygamberler bunu yaptılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fıtrattan olduğunu beyan buyurduğu, yani peygamber sünnetlerinden olduğunu tasrih ettiği o on şey, beş şeyin arasında taklimul adafir, tırnak kesmeyi de zikrediyorlar. Peki tırnak kesmenin süresi ne kadar olacak? Azami sınır kardeşlerim kırk gün. kırk gün. Enes, Hazreti Enes'ten rivayet edilen hadis-i şerifte kırk günü geçmemeli. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her cuma günü temizlik yaparlar, vücut temizliği yaparlar, tırnaklarını da keserler. Her cuma günü sallallahu aleyhi ve sellem tırnaklarını keserler. Müstahap olan her Müslümanın kadın erkek cuma günü vücut temizliğini yapmaları, vücut temizliğini yaparken tırnaklarını da kesmeleri. Nasıl erkeklerin tırnaklarını uzatmaları caiz değilse kadınların da tırnaklarını uzatmaları caiz değildir. Yine Feteva-i Hindiye'de tırnakları kişilerin elleriyle kesmeleri de ağızlarıyla kesmeleri, ağızlarıyla tırnaklarını kesmeleri, koparmaları bu şekilde, o da mekruhtur. Çünkü insanın mürüvvetini, erdemini yaralar bu şekilde tırnaklarını koparmalı. İşte makaslar var vesaire, onlarla tırnak temizliği yapılır. Peki tırnak temizliği haftada bir, cuma günü bunu yapmak müstehap. Kestiğiniz zaman tırnaklarınızı ne yapacaksınız? Onu alır bir yere gömer. Eğer gömme imkanı yoksa, gömme imkanı yok. En doğru olanı bu, toprağa gömer. Yoksa çöpe atar ama tuvalete vesaireye atmak ise tırnakları mekruhtur kardeşlerim.